Bakıyorum keyfiniz yerinde.
Cengiz nasıl?
Aynı. Cengiz'in durumu aynı. O ne o? Ha? Ha, belli ki sizi çok keyiflendiren bir şey.
Aa, yok bir şey. Ama her şeyi de merak et, her şeyi.
Bak şimdi siz böyle söyleyince ben daha da meraklandım. Müsaadenizle.
Ne yapıyorsun Arzu? Ne yapıyorsun?
Oo.
Beni keyiflendiren her şey senin canını sıkar. Hala anlamadın mı Arzucuğum?
Demek oğlunuzun gayrimeşru çocuğuna hazırlık yapıyorsunuz ha? Yani tam sizden beklenecek hareket. Yahu bari bizim evden gitmemizi bekleseydiniz diyeceğim ama siz onu da düşünemezsiniz ki. Bana bakın. Bunu sakın Melisa görmesin. Eğer kızımın huzuru kaçarsa ben bu evdeki herkesin huzurunu kaçırırım ona göre.
Hiç zahmet etme Arzucuğum. Sayende biz bu evde zaten huzurumuz kaçık yaşıyoruz.
İyi işte. Biz gittiğimizde artık rahata erersiniz. Yalnız sakın Melisa'yı götüremezsin falan demeyin bana. Çünkü ipler hala benim elimde.
Dua et zaten o hisseler senin elinde.
İşte bunun için her gün babama dua ediyorum.
Ha bu arada Melisa demişken... Keşke Cengiz Bey'in sağlık durumuyla bu kadar ilgilenirken kendi kızının sağlık durumuyla da biraz ilgilensen. Maşallah bir haftadır her sabah hastanedesin.
Biraz konuşabilir miyiz anne?
Konuşalım bir tanem. Anneciğim ne oldu?
İnsan kendiyle kalınca düşünecek çok zamanı oluyor. Yaptıkları, pişmanlıkları, hayal kırıklıkları.
Sen artık düşünme bunları. Bak geçti gitti hepsi.
Sen hiç düşündün mü anne?
Cennete yaptıklarını. Cennete yaptıklarını.
Nereden çıktı şimdi bu?
Onu hapse attırdığın için pişman oldun mu mesela?
Kızım sen bana neden böyle sorular soruyorsun? Çok zaman geçti üstünden. Ben ben bunun üzerine düşünmedim hiç.
Cennetin aklanması, şantiye müdürünün ifadesini değiştirip bütün suçu üstüne alması. Bunları anca sen yapabilirsin anne.
Hayır tabii ki de Melisa. Benim bir ilgim yok bu olanlarla. Anneciğim lütfen ben bunun üzerine konuşmak istemiyorum.
Üzülmüşsündür belki onun için. Sonuçta annesi yok ya.
Yeter. Ne bu şimdi? Hı? Anneciğim, artık hayatımızda cennet falan yok. Anneciğim lütfen. Ne olur. Unut o kızı. Tamam. Ne var yine, ne istiyorsun?
Sahile gel. Bekliyorum. Konuşmamız lazım.
Gelmiyorum.
Bak lafımı ikilettirme. Hemen gel diyorum.
Kahretsin.
Ne oldu? Kimmiş arayan?
Ee, işle ilgili bir sorun çıkmış bir tanem. Benim hemen gitmem lazım ama fazla uzun sürmez.